Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte motor oyununa devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi şu an param çok fazla ve iki tane de biletim var. Bu biletlerle iki tane kasa açacağız. Eğer bilet gelseydi daha fazla açardım. Evet, 4000 altın geldi. Tekrar açayım. Şu anda biletlerim bitti. Bu sefer de 30.000'i geçti. Ama zaten benim paralarım vardı bir sürü. Şimdi galeriden bu ne kadardı? 60.000 altınlık motoru bırakıp paramın yettiğine bakacağım. En fazla buna yetiyormuş. Yani benim eski motoruma çok benziyor ama özellikleri tabii daha fazla. Bunu satın aldım ve hemen yarışa girdim. Ve arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Ben bunları yeni motor almak için bayağı para biriktirmek için yaptım. Yani ikinci yere de geçtim, çöle. Bu da trafiksiz yarış. Oo, bu sefer 15 saniyede bitişe ilk ulaşan bonus ödülü kazanacakmış. Ben hem ön kaldırarak hem de nitro ile geçtim. Şöyle alayım. Evet arkadaşlar, az önce reklam çıkmıştı. Yarış bonusunu almadım görünüyor ama aldım galiba, ben de tam hatırlamıyorum. Bir sonraki yarışa da geçtik. Arkadaşlar çöle geçtiğimiz için farklı yarışmacılar geldi.
Bir de az önceki mesela, yani az önceki şey, bundan bir önceki alanda, yani şehirde oranın nasıl diyeyim, oranın lideriyle şey yaptık. Ben o lideri yendiğim için buraya geçmeye hak kazandım. Yani çölü de bitirmek için çölü bitirmek için çölün liderini geçmemiz gerekiyor. Ama çölü bitirmemize daha bayağı var. Çünkü daha yeni geçtim. Arkadaşlar fark etmişsinizdir zaten. Önceki alandan, yani şehirden daha uzun yerler var. Yani bu kadar da reklam çıkması bence fazla. Arkadaşlar 9. seviyeye geçtim ama online yarışlar yapmıyorum. Çünkü online yarışlarda hata bulunuyormuş. Ve bu biraz zor olabilir. Yani rakiplerimiz çok hızlı. Kaza da yapmıyorlar. Yani sadece ben kaza yapmadan hızlıca gidersem ve bonus ödülü de kazanmak istiyorum. Evet, yani daha oyunun başında kaybettim. Evet. Ben geçmeyeceğim. Başka zaman yapamadıklarımda geçerim. Sonunda bir reklam daha bitti. Motorumu geliştireyim biraz. Ben bu motora biraz da şöyle şeyler eklemeyi düşünüyorum. Mesela bu, ama bu kötü görünüyor.
Bu 10.000, bu 15.000. Aralarında sadece renk farkı var. Ve 5.000 lira fazla. Şuna da bakayım. Yani aralarında çok fark yok. O yüzden ben bunu almak istiyorum. Yani burada çok hoşuma gitmedi. Yani şu daha güzel. Evet, yeni motorumuz da böyle oldu. Şöyle bakalım. Göstereyim arkadaşlar. Online yarışta rakip bul dediğim zaman gördüğünüz gibi hep hata veriyor. Seviyelerimi yükselttikten sonra şuradaki özel ve günlük yarış şeylerini de yapacağım. Günlük yarış az sürer ama yine de bazılarının videolarını çekeceğim. Daha polis videoları da gelebilir çünkü yani ben polisten kaçmayı çok sevmiyorum bu oyunda ama yine de videosunu çekebilirim. Şimdi görevlerden devam edelim. Ve arkadaşlar mikrofona ses geliyor olabilir. Az önce de zaten şişe, şişe düştü. O bu biraz zor. Ben de bir hata var sandım. Çünkü önceden bir tane aynı böyle bir görev vardı. Rastgele bir aracın yanından geçmiştim ve gördüğünüz gibi polis aracı olmamasına rağmen +1 oldu. Bu sefer hızlı davrandım. Evet, şu an dışarıda köpek insanları yiyor. Belki mikrofona sesi geliyordur. Evet, bu görev biraz zormuş. Bir ana ekrana dönelim. Yapabileceğim başka şeyler var mı bir bakayım. Bir serbest sürüş var. Biraz da çölde serbest sürüş yapalım.
Ama serbest sürüşü şöyle yapacağım. Ön kaldırıp menüden tekrar yaptım ve gördüğünüz gibi otomatik ön kaldırıyor. Normalde ön kaldırırken motora yön veremiyorsunuz. Ama böyle olunca yön verebiliyorsunuz. Ama frene bastığınız zaman ön kaldırmayı bitiriyor. Ve serbest sürüşte bile polis arabası var. Ben polis arabası sipariş etmedim ama onlar getirmişler. Ön kaldırmayı bıraktım şimdi de. Ön kaldırırken yön vermesi zor oluyor. Ve kaza yaptık polis arabasından. Ve 10. seviyeye de geçmişiz. Tabii 10. seviyede bir şey açılmıyor. Tekrar motorumuza bakalım. Böyle. Belki başka bir şeyler de ekleyebilirim. Şöyle. Bence çok gerek yok. Ama motorumuz da böyle. Bence güzel oldu. Ve bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.